Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün bu ağlı kaç para maliyetlerinizi sormuşsunuz. Onu söyleyeceğim. Kızımdan odun geldiydi. Onların şeylerle ayakları falan yaptık. Büyük şeyler falan hep oradandı. Biz köyde yaşadığımız için kızım verirdi bize. Ondan sonra kavak aldık. iki buçuk milyarlık. beş on falan var. beşe beş var. Tahtalar, mahtalar, şeyler falan. Ondan sonra kiremit dizdik üstleri falan sattılar. O da eski evde vardı bizim. Onu aldık. Yani para olaraktan iki buçuk kavak tahtaları gitti. Ondan sonra iki yüz milyonluk sıvı gitti. Ondan sonra bir milyarlık tuğla gitti. Bir, bir vagon kum gitti. on, on civarlarında çimento gitti. Hmm. Daha ne saydık? beş yüz milyonluk çadır aldıydık. Çadırı kestik. Kenarlara çektik. Ufak tefek şeyler var işte. Suluklar muluklar yapılmadı da. Ya aşağı yukarı on bin liraya falan maliyeti var. Usta bizdik ama çalışanlar oldu, şeydenler oldu. Umarım beğenmişsinizdir ahırımızı. Teşekkür ederim.